Arkadaşlar herkese merhaba. En çok sorulan sorulardan bir tanesi de sitenizde bulunan fatihgizligider.com'da bulunan animasyonları nasıl indiririz sorusu. Bunun için ilk önce bir animasyon açalım. Animasyonlarımızın altında arkadaşlar tam ekran oyna diye bir yazı var. Mouse ile üstüne geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz ve bağlantıyı farklı kaydet dediğinizde ne oluyor? Kaydetme ekranı geliyor ve kaydet diyorsunuz ve bu şekilde animasyonu indirmiş oluyorsunuz. İndirdikten sonra aç dediğinizde gördüğünüz üzere animasyonumuz ne olacak? Açılacak ve çalışıyor olacak. Bazı sayfalarda tam ekran oyna yazımız yorumların altında biraz aşağıda kalıyor. Orada durum aynı. Yine sağ tıklıyorsunuz. Bağlantıyı farklı kaydet diyerek animasyonları indirebilirsiniz. Fatihgizligider.com'a göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Sevgiyle kalın.